bin dokuz yüz elli yedinin Şubat'ında gittim ben Amerika'ya. O zamanlar Amerika'da pek doktor yok. Her taraftan doktor topluyorlar. Baktım ben hemen bir iş buldum. Cebimde on beş dolarım vardı ve bir uçağa bindim. Chicago'ya gittik. Giriş o oldu. Amerika'ya gittikten birkaç ay sonra babamdan bir zarf geldi. Açtım, bir baktım içinde Erol Mulla'nın resmi var. Erol Mulla da bir tıp talebesiydi. Aynı apartmanda kalırdık. Ben Amerika'ya gittikten birkaç ay sonra Erol Omorfa'ya gitmiş. Annesi hasta, hastaymış. Bir eczaneye gidiyor. Bir EOKA'cı Rum eczaneye geliyor. Onu yedi defa vuruyor. Bu şey e, etnik nedenle öldürmek kafama vurdu. Psikiyatri profesörü oldum. İlk yaptığım araştırmalar öyle etnik problemler üzerine filan. Sen Türksün, sen Rumsun, sen Russun, sen Ukran-, Ukraynalısın. Ne demek bunlar? Ve o zaman psikoanalizde dış dünyada olanlarla ilgi yoktu. Hep iç dünyaya bakılırdı. Bu şekilde ben psikoanalizi yeni bir yöne açtım. Bu nedenle birçok lider tanıdım. Mesela Yasser Arafat, Jimmy Carter. Gerçekten çok sevdim Jimmy Carter'i. Desmond Tutu mesela. Yani bu gibi insanları tanıdım ben. Gorbaçov, Mikhail Gorbaçov. Kaç sene, kaç sene Gorbaçov'a adamlarına yardımım oldu. Rusya hükümetiyle benim kurumum, benim senterim hem İngilizce hem Rusça bir kontrat imzaladık. Ve çıktık gittik Rusya'ya. Komünist headquarter'ları çıkardılar, kapıları kilitlediler, sordular şunları bunları, ne yapalım, ne edelim bilmem ne. Gene beni böyle uçağa bindirdiler, götürdüler şeye, Moskova'ya ve bütün Sovyet devletlerinden delegeler getirdiler. Dediler ki hepsiyle konuş da bu şey kalsın. Sovyetler kalsın, sen konuş bunlarla. Ama o tarih kitabında yok. Çık çıkacak değil. <laughs> Ama yani çok önemli o. O çok önemli. Her gittiğim yerde Kıbrıslı Türk olduğumu söylerim. Döner dönmez konuşmalarım Çin'de olacak, Tayvan'da olacak, Portekiz'de olacak, Romanya'da olacak, Türkiye'de olacak, Rusya'da belki de olur şey etmezlerse. Her yerde hemen hemen konuşuyorum, bir şeyler yapıyorum. Ve dediğim gibi Kıbrıslı Türk'üm. Bu şekilde.